Tanıtacağım arkadaşlar. Oyun azıcık kasabilir moddan dolayı. Hemen şöyle bu arada mod meteor modu ve hemen ilk meteorumuzdan başlayalım. Şöyle bıraktık. Bu yani 3 blokluk bir yer açıyor böyle. 3 veya 4 işte açıyor. Bir kez daha düşsün. Bakalım, 4 blokluk açtı bu sefer. Yani max 4 galiba. Max 4. Hop, düştü. Galiba öyle bir şey. Hemen sıradakine geçelim. Şöyle sıradaki meteorumuz. Bıraktım, geliyor. Geldi. Böyle ateş yakıyor yani. Ateş düştüğü yere yakar yani. Bu yani. Hemen bir sonraki meteorumuza geçelim. Şöyle koydum. Şuradan böyle. Evet. Azıcık yaklaşalım. Evet. Çıktı. Böyle ilk meteorumuz. İkinci meteorumuz. Pardon, dördüncü meteorumuz. Düşüyor, düştü. Bu da böyle buz yapıyor arkadaşlar. Her yeri buz yapıyor. Her yeri buz yapıyor. Hemen sıradakine geçelim. Şöyle azıcık yukarı. Üstten bakalım. Bu da böyle lavdı, orlar, öyle şeyler koyuyor. Bir sonrakisine geçelim. Bu da Monster Meteor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kaç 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 kaç. Yukarıdan bakalım azıcık. Düştün mü? Düşmemiş. Baştan koyayım. Hı, düştü. Evet. Dediğim gibi oyun azıcık kasabilir. Hı. Şöyle açıyor işte. İşte böyle zümrüttü, diamond'tı. İşte farklı orlar, obsidyen falan. Hemen bir sonrakisine geçelim.
Şöyle aşağı doğru yaparsak. Tam şuraya koy. Geliyor. Geldi. Bu da her yeri glowstone yapıyor işte. Işık taşı. Hemen sıradakilerini alalım. Şöyle sıradakiler. Nerede kalmışız en son? Glowstone'da. Şöyle hemen devam edelim. Pardon. Evet. Son 4 tane kalmış zaten. Bakalım bu ne yapıyor? Oo, her tarafı demeyelim de nedir taşları? Ruh taşı işte. Onlardan koydu. Hemen sonrakisine geçelim. Kaç? Düştü ve gördüğünüz gibi end'de bulunan şeylerden koyuyor. Sıradakine geçelim. Bu da ne diyeyim? Evimiz için gerekli olan bazı şeyleri koyuyor. Ne bileyim. Evimiz için gerekli olan birkaç şeyi koyuyor işte. Bir tane daha koyalım bundan. Geldi. Evimizde kullanabileceğimiz böyle günlük eşyalar yani. Hemen sonuncusuna geçelim arkadaşlar. Şöyle birazcık uzaklaşalım. Burası iyi, burası düzlük. Burası düz. Burası. Arkadaşlar koyup kaçmam lazım. Pardon. Kaç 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 kaç. Bir de o tarafa bakmamaya dikkat edin. Geldi mi? Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Bakın koyamadım mı? Aa, koydum. Bakın. Yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Yüklenene kadar videoyu donduruyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve meteorumuz yüklendi arkadaşlar. Böyle çıkıyor işte. Meteorlara kıyasla bu bayağı büyük. Adı da zaten neymiş? King Meteor. King Meteor'muş arkadaşlar.
Adını hak ediyor bence. Adını hak ediyor. Sizce? Bence hak ediyor. Bugünlük mod tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Size birkaç tane meteor gösterdim ve güzel olanları vardı, kötü olanları vardı. Ama yine de ben eğlendim açıkçası. Görüşürüz. Bye.